Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir Rize Tekirdağ yolculuğuna başlıyoruz. Yolcumuzu aldık. Geri vitese taktık. Evet. Yolumuza çıkıyoruz. Haydi hayırlısı olsun bakalım.
Sağa dönün.
Oo, bagajları açık bırakmışız. Evet. İşlem tamam. Şimdi şunu cruise kontrolü alalım. Keyfimize bakalım. Şu andan sonra keyifli bir yolculuk olabileceğini düşünmek istiyorum. Önceki videomda kullanmış olduğum otobüs Marco Polo G7 idi. Bu seferki Travego, Mercedes Travego. Evet, doğal olarak şeyleri farklı. Hızlanmaları, rahatlıkları çok başka. O iki katlıydı, bu tek katlı. Öte taraftan
Düz devam edin.
bunu kullanması daha keyifli. Çünkü gösterge arayüzleri daha göze hoş geliyor. Tabii her şey sürücüde bittiği için şu şeyi bir düşürelim. Sürati düşürelim. Buralar tehlikeli. Ben daha sonradan bir bilgi edindim. O da şöyle. Bu otobüslerde geçerli mi bilmiyorum ama tırlarda şöyle bir durum. Allah, tuşa basamadım. Gittik. Karşı şeride geçtik. Öyle olunca da paket olduk. Neyse.
Ne diyorduk? Evet. Otobüslerde geçerli mi bilmiyorum da tır motorlarında şöyle bir durum varmış. Belli işlemlerden geçtikten sonra yani bu sözünü ettiklerine arkadaş sen bir yürü git ya. Heh. Belli işlemlerden geçtikten sonra ki bu yapılan işlemlere marinasyon deniyormuş. Tır motorunu marine edip gemi makinesine çeviriyorlarmış. Ve bu devşirme şeyleri,
Sağa dönün.
devşirme makineleri şeyler kullanıyor. Gemiler kullanıyor. Hani bunlar çok yüksek şeyler değil. Yüksek güçlü makineler değil. Hani gemiye odaklı söylüyorum tabii ki bunu. Yanlış anlaşılma olmasın. Elbette kendi içinde çok güçlü makineler var. Tır motorları içinde ama bu marinasyon işlemleri sırasında tabii ki ister istemez bazı güç kayıpları yaşanıyor. Çünkü şey değiştiriyorsun bir defa. Nasıl derler onun adını? Hani yaptığın işlemler sonrası çeşitli güç kayıpları yaşanıyor. Allah lan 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 lan. Arkadaş bu polis kontrol noktaları nereden çıkıyor ben anlamıyorum ya yeminle. Hiç de sevmem polis kontrol noktasını. Bu oyunun içinde en illet olduğum şeydir. Heh, bir de yağmur başladı. Dur sileceklerimi çok. Şimdi. Ya arkadaşım. Nasıl bir çeşitsin sen ya? Yürü git lan. Yürü. Ulan küçük araba senin ne işin var orada? Sanki senin şeye ihtiyacın varmış gibi. Polis kontrolüne girmeye ihtiyacın Allah varmış gibi. Lan frene basıyorum durmuyor. Tuhaf tuhaf haller. Hayır ne gereği var bu 500 tane arabayı soktuğunuz birbirinin içine. Lan sen de korna çalıp durma arkadan. Başlayacağım lacivertine ha. Dingil.
Yapılan bu işlem esnasında dediğim gibi belli güç kayıpları oluyor. Çünkü hani yapılan işlem gören mekanik aksamı yorabiliyor. Ama tabii bu gene de gemide kullanılmasına engel olmuyor. Ha, kaldı ki verimli de çalışıyor. Yani bu şekilde çalışan birçok şey var. Birçok gemi var. Ha, bunlar öyle çok büyük gemiler değil. Genelde küçük yolcu tekneleri oluyorlar ama sonuç itibariyle oluyorlar yani. Bir bakalım. Ha tamam, benzinlikmiş orası. Aman bir şey olmaz. Geç. Ha dur, şu yolculara ikram verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Evet.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Bu neden mi önemli? Şöyle atıyorum bir Volvo 750'lik Volvo motorundan hani bir Volvo Penta gemi makinesi performansı beklemek tabii ki bir abes durum yaratır ama hani yine hiç yoktan bir 500 beygirlik bir şey alırsın. Bir 500 beygirlik bir makine performansı alırsın. Ah bir de şu laglar olmasa var ya, çok güzel olacak şu oyunda. Laglar çok fazla. Evet, bu bilgiye nereden mi ulaştım? Tabi geçmiş dönemlerde gemide çalışmış olmaktan kaynaklı böyle bilgilere ulaşmamız kolaylaşıyor. Ben de çeşitli noktalardan edindiğim bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Evet, insanlarla bilgi paylaşmayı, kendimde mevcut olan bilgileri insanlara aktarmayı seviyorum. Ha, bu şey demek değil. Hani benim birilerine ya da buradakilere çok bilmişlik taslayıp da işte şey görünmek, havalı görünmek tarzı bir tavrım değil. Hani maksat muhabbet olsun diye muhabbet arasında kullanabileceğim tadımlık bilgiler elde etmeye çalışıyorum ki buna benzer çeşitli şeylerim var. Çeşitli bilgilerim var. Yani sadece bu konuyla alakalı değil. Tabii ki birçok şeyle de alakalı olarak. Ama bunu zaman zaman videolarda kendimce paylaşmaya çalışacağım. Aa bak. Dönüş varmış burada. Allah'tan fark ettik de sıkıntı çıkmadı. Burayı nasıl unuttum ben ya? Her neyse. Evet, şöyle. Yüzle de 100 kilometre süratle de viraj dönmezsin ya. Ama dönüyorsun işte. Yapacak bir şey yok. <laughs> Her neyse. Dediğim gibi hani insanlara kendimi hani çok bilgiliymiş havasında bir tavırla şey yapmaya çalışmıyorum. Göstermeye çalışmıyorum. Zira o mantıkta bir insan da değilim. Ama hani maksat muhabbet olsun. Zaman öldürelim. Yolda sadece otobüsün motor sesini duymayın diye böyle ufak tefek bilgileri hani araştırdığım ölçüde, edindiğim ölçüde ya da işte bende var olup da sizin belki karşınıza çıkmamış olabileceğini düşündüğüm bilgileri böyle ufak tefek şeylerle, ufak tefek süslemelerle, hikaye modlu anlatımlarla karşınıza getirebilirim diye düşünüyorum. Zira <laughs> oyun bunun için sadece bir araç. Bizim asıl derdimiz makara muhabbet. Bir de tabii etrafa çarpmadan yolcuları taşıyabildiğimiz sürece <laughs> herhangi bir problem çıkmayacak demektir. Bu arada az önce Türk Telekom Arena'yı geçtik sanırsam. Bu da şu demek oluyor. Rize'den çoktan Uzaklaştık. Şu anda Tekirdağ'a doğru yola devam ediyoruz. Ve Edirne dolaylarında falanız herhalde diye tahmin ediyorum. Ama tabii oyunun kendi içinde herhangi bir tabelalandırma ya da işte şu şehre geldiniz, hoş geldiniz falan gibi. Allah Allah! Lan oğlum niye durmuyorsun lan? Arkadaş yol çalışması nedir ya? Frene bastım durmadı. Neyse. Yani bir tabelalandırma ya da işte şuraya geldiniz, hoş geldiniz falan tarzı bir şeyimiz,
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
uyarı servis, uyarı biçimi olmadığı için lan bir sus.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Allah Allah, düşündüğümü anlamıyorum.
Afiyet olsun.
Şöyle bir yavaşlayalım şurada. Çünkü burası tehlikeli virajların başladığı kritik bir nokta. Hani bir hoş geldin tabelası vesaire ya da işte ne bileyim bir ne derler onun adına? Hani şu şehre geldiniz, hoş geldiniz tarzı bir ya da işte şu şehri keşfettiğiniz gibi bir durum olmadığından biz de hangi şehirde olduğumuzu kör topal tespit etmeye çalışıyoruz. Ve bunu yaparken de eğlenmeye çalışıyoruz. Ve tabii bir yerde eğleniyoruz da. Şöyle 70'e çıkaralım hızımızı da iyice uyuşuğa bağlamayalım. Hiç sevmem uyuşuk gidenleri. Şimdi çeşitli enteresan şeylerle işte kah bilgiler olsun, kah muhabbetimiz olsun. Enteresan enteresan konularla karşınıza gelip bu işleri yapmayı ya da efendime söyleyeyim bu dağarcığımda mevcut olan ya da önceden araştırıp da karşınıza getirmiş olduğum bilgileri size sunmak gibi bir niyetim var. Ha bu şekilde yaptığım ben sanırım ilk video. Bir önceki videoda çünkü sadece otobüsün sesi vardı. Bu sefer kendi sesimi de kullandım. Hal böyle olunca yani bir tık daha keyifli olabilir diye düşünüyorum şahsen. Da bu niye bu kadar kastı şimdi? Gereksiz bir kasma var şu an telefonda. Evet. Zaten bu laglar bilmem neler falan. Nasıl bir sıkıntısın sen arkadaş? Evet. Kısa bir kasılmadan sonra telefon kendine geldi. Ama yani ben şu an niye hızımı arttırmıyorum mesela? Yapıştır ya. Sanki yol yokmuş gibi uyuş uyuş gidiyoruz. Tamam şöyle. Oh çiçek. Allah. Şimdi iki tane çift katlı arasından sıyrılmamız yok mu? Olma mı? <laughs> Evet, biraz riskli şekillerde kullanıyorum otobüsü belki ama gene de iyi gidiyoruz yani, sıkıntı yok. Ha. İleride biraz yol yoğunlaşıyor gibi sanki. Şöyle bir sağa atalım kendimizi. Evet. Yolun dönüşünden kaynaklı bir yerlere kendini atabilmek daha keyifli. Yani direksiyonla ne kadar az haşır neşir olursak o kadar rahat hareket ediyoruz. Tabi bir taraftan da aynaları kontrol ettiğimiz için işler karışmadan halledebiliyoruz. Ya arkadaş bu nasıl bir lag ya? Bu nasıl bir lag ya? Kabus sesi gibisin yeminle.
Dur şu hızı 120'ye çıkartalım da. Oo. Polis kontrol noktası. <laughs> Bu sefer erken fark ettim. Evet, durduk. Haydi bakalım. Vitesi otomatik yaptığım için kendisi atıyor vitesi. Ve zaten artık günümüzde otomatik olmayan ne araba, ne tır, ne otobüs kalmadığı gibi bir şey. Çünkü otomatik vites araçlar diğer araçlara göre çok daha rahat. Öte taraftan hani debriyajdı, işte kavrama noktasıydı vesaire de insanlar artık bunlarla uğraşmak istemiyor. Bu durum birçoğuna şey geliyor. Birçoğuna aşırı mekanik geliyor. Yani zor durumda kalındığında elbette kullanılır ama eğer bir zorunluluk yoksa kullanmaya da gerek yok diye düşünüyorum şahsen. Çünkü dediğim gibi şey çok rahat. Otomatik vitesler artık çok rahat. Hani eğer şanzımanda çok ağır bir sıkıntı, ağır bir hasar söz konusu değilse otomatik şanzıman araba her daim candır.
Sağdan çıkın.
Yani önceden böyle düşünmüyordum. Ta ki otomatik şanzıman kullanana kadar. Yani performansla alakalı ciddi şüphelerim vardı. Bak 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 dingile bak dingile. Dingile bak dingile.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Çıktığımı göre göre geldi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Gümbürt diye vurdu arkadan.
Afiyet olsun.
Lacivertine tükürdüğümün.
Yapacak bir şey yok. Sonuçta bot bunlar. Ve çok akıllı yapay zekalar olmadığı da aşikar. Bakın tam da bundan bahsediyorum işte. Tabelaların içi boş. Yani nereye gittiğimi bilmiyorum resmen. Ha, gerçi ben nereye gittiğimi biliyorum. Orası ayrı bir konu elbette ama ben nereye gittiğimi gayet iyi biliyorum ama hani işaretlemelerin oyun içinde yapılmış olması gerekir. Bana nereye gittiğimi anlatıyor olması gerekir. Ben elbette gittiğim noktayı biliyorum ama onun bana gerçekçilik açısından ne noktada olduğumu anlatması şart.
Varış noktasına ulaştınız.
Arkadaşlar artık yolun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi şu anda işaret noktamıza doğru ilerliyoruz. Bu noktadan sonra
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
artık yapacak bir şey kalmadı. Takip eden herkese teşekkürler ediyorum.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Lan bir sus. Allah Allah.
Esenlikler dileriz.
Boş boş konuşuyorsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve videoları paylaşmayı lütfen unutmayalım. Hepinize iyi günler.